Döner ne kadar abi?
75 abi.
10 lira mı? 10 liraya olur mu?
Otur otur, bir şey yaparız.
Selamünaleyküm.
Buyurun efendim. Bir ekmekli. Bu kadar mı?
Beğenmiyorsanız kalk otur yeme.
Adam yüzümüze bile bakmıyor.
Herhalde dönerleri karıştırmışlar.
Adam bakmadan gönderdi. Nereden bilsin hangimizi istediğini?
Abi istersek dönerini geri verebilirim oğlum.
Kardeş kalsın kalsın. Yalnız benim para arabada kaldı. Ben 2 dakika parayı alıp geliyorum.
Usta bu adam kaçtı gitti, para da vermez. Valla bende de 10 liradan fazla yok ha. Ben sana baştan söyleyeyim.
Vallahi usta ilk müşteriyi kaçırdık.
Koyuyorum lan sana, kalk git.
Abi istersen onun yerine ben çalışabilirim.
10 lirayı oraya bırak, oldun.